Evet arkadaşlar, su cezalı. Ağzımıza suyu alacağız arkadaşlar. Kim gülüyorsa fışkırtacak. Kaybedecek yani.
Ömer Bey kaybe, kay, üstüne bir de limon yiyecek.
Tamam. Sularımızı alalım. Dolduralım.
Ben ödülümü yedim. Tatlı.
Kes lan.
Bak bak.
Hepsini içmeyeceksin ha. Hepsini şey yapmayacaksın ağzına. İçmeyeceksin diyorum, adam sömürdü ama.
Hmm.
Birazcık içeyim de.
Hmm.
Oğlum buraya püskürtme ha. Allah senin belanı.
Arıtma suyu bu.
Ha? Evet.
Neden arıtma suyu koydun?
Mal çeşme suyu mu olacaktı?
Ya doğru ya.
Salak çocuk ya. Mikrofona püskürtme, yemin ediyorum. Şamarı çakarım ha. Ağlıyorum arkadaşlar.
Tubarão, te amo, Falcão.
Tá escrito na Kaique, Kaique, né? Ei! Alidiodas, filho da puta! Alidios, ei, ei, Sporting, ei, Alidios, ei!
Las Nixe O R siete, <laughs> último modelo.
Ee, oğlum çok iyi lan.
Oh no.
Baba yorgun. Baba üzgün. Baba yine yalnız.
Baba ananı.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi yorumlardan bir kişi için lokma döktüreceğim. İsminizi yazmanız yeterli oraya. <laughs> Oğlum çok gülüyorum ya, amacını yitirdim.
Hey. Have a good night.
Hey, good night, bro.
Good night.
Good night, bro.
Hi.
Hi.
Fantastic.
Coca-Cola stick.
Por fin de treinta años ya puedo tomar mi Coca-Cola, ya no es poder. Y ahora sí lo voy a abrir.
Harry Maguire.
Want a break from the ads? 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 Want a break from the ads?
And Hulk. Smash. Hulk. Ez ve geç.
Ve Hulk. Get vızgırt.
My life be like.
Albert Einstein! It's Albert Einstein! Oh my God! It's Albert Einstein! Oh my God!
So let me be clear.
My name is Gustavo, but you can call me Sus.
Like a snack, right?
Hey guys, c- can you help me find my settings?
Şuna bak şuna. Ağzımdan yüzümden su gidiyor kardeşim. Bu nedir ya?
Bu nedir?
Neyse devam edelim. Sanırım şeyle ilgisi var ama hastayım ya ben, belki ondan dolayı da zorlanıyor olabilirim böyle. Boğazım şey oluyor bende. Kusura bakma arkadaşlar. Bu güzel seriyi biraz mahvettiğim için.
No, that's Angry Birds.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam.
Hey, hey, empty everything on your pockets.
Hey! Yeah, bro, got the mass.
Abla video çekiyorum dur ya. Hangisi senin lan?
Moça, quer namorar comigo?
Hangisi senin de?
Sou tímido, desgrama.
Gelirken iki tane bardak getir. Geri zekalı çocuk. Sen ne özürlü bir çocuksun ya. Ya git bu bardakla götür, başka iki tane başka bardak getir. Hadi. Yavaş.
Deniz iki tane yeni bardak getirdi. Ayağıma bakmayın lan. Gel fızgın.
Kuzi kuzi değil.
Kes çeneni ya.
Aa, bu burası sütü çekeceğiz mi?
Hı hı.
Bu, bu,
Yeni bardak değil mi?
bu şeyimiz belli olsun diye benimki yuvarlak, seninki şekli.
Yeni bardak değil mi?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Yemin et.
Yemin ederim. Aa.
Convida. Oh, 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 oh,
Oh, oh, oh, oh, que no tengo dinero. Bom, bom.
oh, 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 come down to Sanu.
Oh,
Oh, oh, oh, oh, dim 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 pom pom.
oh, ah.
<laughs> Komikti. Şurada bir ara benim sütlacım olacaktı. Nerede abla? Sütlacım olacaktı benim. Nerede?
Nerede?
Ya, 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 Deniz sen gördün mü? Deniz nasıl görmedin? Orada Deniz. Gerizekalı limon cezalı değil, su su.
Hmm.
Evet.
Hmm. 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 Hmm.
Limon cezalı değil. Benim sütlacım olacaktı getir.
Limon cezalı.
Abicim limon cezalı değil. Şurada suyum olacaktı.
Ee, videonun başında öyle e, demiştin.
Arkadaşlar bir dakika.
Videonun başında öyle demiştin bana. Ben dedim ki sana üstüne bir de limon cezalı. Sen, sen tamam dedin. Burada. Yerde.
Demek yemişler. Gel. Bak fırınla, fırınlanmamış da var. Bu sen kaçıncı sütlaç yiyor? Abi? Oldu. Birinciyi dediğin orada yemiştin. Abi birinci dediğin orada yemiştin ya.
Bunu da kes.
Ben limon yiyeceğim.
Ya abicim ne oldu demeyeceğim. Bir kes sesini.
Ben videonun başında öyle dedim.
Yeni video dedik ya.
Geriye sar lan videoyu.
Lan yeni video dedik ya.
Yeni videoda da öyle dedim.
Yeni video.
Yeni videoda da öyle dedim.
Demedim. Deniz hadi.
Ama yememek için yapılan O diğer videodakini de yemedim.
Kes. Geldik arkadaşlar. Geldim.
Arkadaşlar videonun başında öyle demedi mi?
Başlayalım. Neyse daha ağzınız. Ben ilk bundan alacağım ya.
Dur sen şu an ikinciyi yiyorsun.
Bir ara da A S M L videosu çekeyim.
Aa bu videodan sonra Brawl Stars videosu. Tamam. Tamam. Suyumu içeyim. Hı. Hı.
See it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh, baby, let me see it.
Wait. Okay, what's going on here? Bro, get away from that cliff before somebody falls off and dies. Like, oh my god, catch him, catch him! Bro, well now you're just gonna splat on the ground. You better like hook onto something. Bro, what are you doing? Bro, you're gonna die! No way, bro. Good save. Oh my god, the sheep's gonna be saved now! Good job!
Walk around always mad reputation. Leave a
Ben suçsuzum. İçimizden iki üç tane cahilin yaptığı eylemleri hepimize mal edemezsiniz.
Arkadaşlar birazcık tüy çıkarttım ağzımdan. Gerçekten hasta olduğum için herhalde bir sıkıntı oluyor. Kusura bakmayın. Hemen alacağım ama sıkıntı yok. Böyle birazcık konuşalım.
With three letters in its name.
Üç harfli bir hayvan söyleyeyim.
Dog.
Dog. And.
Dog.
Cat.
Cat. Bat. Rat. Ape.
Ah.
Fly. Bee. Pig. Hog. Hen. Eel. Ant.
Frog.
Unbelievable.
Hmm, tanımıyorum sağdakini, o yüzden Muhammed Salah.
Muhammed Salah mı?
Yine Muhammed Salah.
Alsana beni kucağına.
Ya kızım.
Bana kadın deme.
Adam cringe'den ağlıyor.
Benim bu alemde bir ismim var. El kadar kızı nasıl kucaklamış dedirteyim?
Sana bana kadın deme dedim.
Peki avukat hanım.
Teşekkürler abi.
Bana abi deme.
Abi,
Ulan hayat.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Cheese. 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 Cheese.
Cheese. Cheese. Cheese. Cheese. Cheese. Cheese. Cheese. Cheese. Cheese.
Abi on altıdan yediyi çıkarır mısın? Yani bu kadar basit bir şeyi benden niye istediğini anlayamadım ama neyse. Şimdi altıdan yedi çıkmaz. Komşuya gideriz. Burası sıfır kalır. altı on altı olur. on altı eksi yedi.
Yine aynı gerizekalı.
Bu ne?
Kadar benimle uğraşın ama fake hesaplardan gelmeyin işte ha. Bak fake'ten gelmeyin ha. Orijinalden gelin ya. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz?
Siz kimsiniz? E, e, e,
Ateş olsa ancak kendinizi yakarsınız. Reziller.
Siz kimsiniz ancak kendinizi yakarsınız reziller. Kim?
Missus Wiener? Oh no, not a C-section. No, please tell me the baby wieners are gonna make it. Are the baby wieners gonna make it? No. No!
Karaman'da Türkçe öğretmenliği yapıyordum. Öğrencilere dedim, gurur kelimesini cümle içinde kullanın. Öğrencinin biri, hocam dedi, çamaşırları güneşe sererseniz gurur. Bu çocuğa yüz verdim. Yıllar sonra uçak mühendisi oldu.
Hey, let's go.
Ronaldo yapılan bize yapılmıştır. Bunu yapmayacaksın Bruno Fernandes.
İnadına koçum gittim ben. Ulan hayat. Hayat.
Na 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 na.
Maglım double hıyarlı ile hayatın tadına sen de var.
अभी आवाज सुना है, यहाँ पे इनको सीटी सोडा भी कहा जाता है।
Sıkıldım arkadaşlar, su fışkırta fışkırta bir o suluk gibi o ağzımdan Triple H miydi neydi vardı ya hocam, ağzından su fışkırtarak giriyordu sahne. Onun gibi oldum, ağzından sular fışkırıyor buraya böyle görüyorum burada. Yoruldum arkadaşlar, yeter bu kadar. Ee, Adamınki adam da John Wick'e benziyor diyecektim diyemedim. Ağzıma bla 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 şeyi Fight Club'ın şarkısına döndü hocam, devam. Takım ararken görüşmeye Fenerbahçe gelince Cristiano Ronaldo.
Mustafa Özgü hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne var?
Man, look at that. Oh. Oh. Yeah. We're gonna eat this head.
O ne güzel döndü lan.
Baba ben animeyim.
Baba ben
Özgür sen evlatlıksın.
Ho, so desu ka?
Özgür çok ciddiyim.
A, e, e?
iki bin ikinin Ocak ayıydı. Apartmanın altına bir yere bırakmışlar.
Ne?
Yağmur yağıyordu, oradan aldım sen.
Abi Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
Ne?
Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
T.
He, tek kelimeyle.
Evet.
Açıkla.
Türkiye.
<laughs>
Ha, bunu biliyorum ya.
Beceremedim.
Çok rezil bir durum yani bu arada.
Çal abi çal. Peki aç bir şey Allah aşkına ya.
Aç bir şey Allah aşkına yazıyor. <laughs> Aç bir şey diyor Allah aşkına diyor.
Yoga videolarını reklamsız izleyin ve
Şartlar nasıl kaçtı?
Premium'u ücretsiz deneyin.
Dünyayı kasıp kavuran Popeyes lezzeti şimdi Trendyol özel menüsüyle.
Oh, no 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 no. Utandım hocam.
Mm-mm. We don't do that.
<laughs> Bunu yere, bunu yere bıraktım.
Put it down, please.
Çok tatlıyım çocuklar ya.
We don't do that.
Yes, he's happy for me.
Bence mutlu. Hiç mutlu gözükmüyor hocam.
He's happy for Look, he's happy.
He's happy.
Look. Diet.
Oh, I see.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz.
Hmm. Kazandım. Ömer abi. Şimdi Brawl Stars videosu hadi. İç suyunu. Brawl Stars videosuna geçiyoruz.
Gereksiz.
Kapat.
on kişiyi de kazanamadı arkadaşlar.
Ben kazandım.
Bu kazanmış.
Ömer.
Bugün
Beni kimse güldüremez.
bugün üç tane daha video gelecek.
Brawl Stars.
Biraz daha birlikte iki tane gelecek.
İki tane Brawl Stars videosu, bir tane Roblox.
Bakarız, üç tane video gelecek ama. Videoyu beğenip abone olup e, zili, zili kırmayı unutmayın.
Zil butonuna bas.
Görüşürüz.
Onların hepsini kırın.
Bay bay.